Temiz havaya hasret kalan Düzce'de ilgili kurumların bu önemli soruna gerekli hassasiyetle eğilmediği, her kış halkın zehir solumaya devam etmesiyle gün yüzüne çıkıyor. Özellikle Aralık ve Mart ayları arasında şehri esir alan hava kirliliği, yaşlı, çocuk ve kronik rahatsızlığı olanlar için daha büyük risk oluşturuyor. Coğrafi yapısı, artan sanayi, trafik yoğunluğu ve ısınma amaçlı kömür kullanımı Düzce'nin hava kirliliğini körükleyen unsurlar olarak öne çıkarken, soruna neşter vurması gereken kurumların başında Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü geliyor. Özellikle havaya zehir salan sanayi kuruluşları, lastik yakan hurdacılar ve kalitesiz kömür kullanımına karşı denetimin yetersiz olması şikayet konusu olmaya devam ediyor. Diğer yandan Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Sürekli İzleme Merkezi bünyesindeki Ulusal Hava Kalitesi İzleme Ağı'yla ülkenin hava kalitesinin iyileştirilmesine yönelik çalışma yürütüyor. Bu kapsamda üç yüz seksen iki izleme istasyonu ve dört mobil hava kalite ölçüm aracı ülke genelindeki hava kalitesini anlık ölçüyor.